She snakes mine. Starstruck, that bitch starstruck. Yeah, she fucked up, wasted. Yeah, she laced it. She can taste it.
Merhaba arkadaşlar, Elysion kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yine her zamanki gibi PES oyunumuza devam ediyoruz. Herhalde 3. bölümümüz. 3. bölümde arkadaşlar benimle birlikte 3. bölümümüzde top açılımı ve birlikte maç yapacağım arkadaşlar. Top açılımında bugünkü de ikonikler gelmiş. İkonikten Manchester United açacağım. Buradan açmama gerek yok. Burada zaten bir tane ikonik var. O da Kagawa. Büyük ihtimal bu Kagawa da Beşiktaş'a bir aralar gelen Kagawa. Ben öyle tahmin ediyorum. Bunlardan Manchester United'ın 3 tane ikoniği var. Onun haricinde böyle. Buradan ikonikler istiyoruz tabi. O çıkarsa Cavani güzel olur. Cavani iyi olur aslında. Onun haricinde başka bir isteğim yok. Hani burada bakıyorum yine. Yani isteğim yok. Türk oyuncular olursa da o da fark etmez. O da olabilir. Öyle. Burada bir tane de efsanevi var. Bir tane de ben açacağım. Yani iki tane efsanevi, iki tane de ikonik açacağız arkadaşlar. O zaman geçelim. İlk önce efsanelerden başlayalım. Efsanelerden açıyorum. Haydi. Bir efsanevi çok güzel olur. Vermiyor, vermiyor. Oyun deli ya. Vermez kardeş, böyle bir şey olabilir mi? Verse çok iyi olurdu ama. Neyse, bir tane daha açalım. Yine gelmedi. Bakalım nereye gidiyor. Portekiz. Portekiz. Güzel top gelse bari ya. Bunlar ne böyle ya. Evet. Şimdi ikoniklere geçiyoruz arkadaşlar. İki tane Manchester United açacağım. Ondan sonra bir kadrom var. O kadroyla birlikte hani o kadroda full efsanelerim var. Zaten göstereceğim. Öyle birlikte o kadroyla bir online maçı gireceğim. Haydi hayırlısı. Evet, geçelim ikoniye. Haydi bir kere abi ikoni çıksın artık ya. Haydi. Wan-Bissaka. Abi ikonik niye gelmiyor? Delireceğim ya. İkonik istiyorum ama ben. Haydi bir tane ikonik. Hadi.
Yok arkadaşlar, gelmiyor ikonik. Bu kadar olsun. Bu kadar, bir tane de bir efsanevi daha açalım. Belki efsanevi gelir. Abi bir videoda bir efsanevi falan gelsin bari ya. Hiç gelmiyor. Bu ne kardeşim böyle ya. Videonun tadı yok kardeş. Böyle bir şey olabilir mi ya? İtalya'ya gittik. İtalya. Sarı top. Juventus'tan biri. Kim acaba lan? 8 numara kim onlarda lan? Ramsey. Ramsey. Ramsey geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kadromuza geçelim hemen. Kadromuzu da gösterelim. Şu başarılardan alalım başarılarımıza. Bugünkü 3 oyuncumuzu aldık. 3'ten fazla aldık ya. Evet, takımımıza geçelim. Takımımız böyle arkadaşlar. Full efsanevi olarak. De böyle yani defansta böyle tabi onlardan yani kaleci efsanemiz çıkmadı. Yani stoperlerden de daha çok iyi efsanevi çıkmadı. Hepsi olsun. Yani full efsane bir şey yapacağım. Solda Maradona, sağda Figo. İleride Owen. Ofansif orta sahada Nakamura. Burada Guardiola. Burada da Deco var arkadaşlar. Deco'dan burası da Campbell var. De Ligt, Courtois, Davis ve Danilo arkadaşlar. Yedeklerimizde Hakan Çalhanoğlu, Burak Yılmaz, Çağlar Soyuncu, Ronaldo. Onun haricinde Bebeto var. Bebeto, Elber, bir de Kimpembe var arkadaşlar. Defans. Kimpembe'yi değiştirelim. Defansa gerek yok. Lewandowski mi alsam diyorum da. Şey de çok güzel olur. Mbappe de güzel olabilirdi. Neymar mı alsak? Abi Mbappe'yi alalım ya. Mbappe daha iyi. Aynen. Mbappe'yi mi alsaydık? Mbappe'yi aldık artık. Böyle arkadaşlar. Online maçımıza geçelim. Ben devam ettireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, rakibimiz bulundu. Yine bir Galatasaraylı arkadaşımız. Her zaman <laughs> Galatasaraylı geliyor. Arkadaşlar <laughs> bana karşı Galatasaraylılar oynuyor. Vay be. İkonik Roberto Carlos var sol bekte. Fenerbahçe'nin bir aralar efsanesi. Öyle. Arkadaşın hani ilk 11'i güzel. Güzel isimler var. Benim de böyle yani. Korkum yok kardeş, gelsin. Haydi arkadaşlar, şimdi maça geçiyoruz. Tabii inşallah dileğimiz kazanmak, derecemiz yükselmek. Hani kaybetmek istemiyorum. Her zaman kazanmayı düşünüyorum. Öyle. Geçelim. Insta'sı varmış adamın. Insta'yı yazmış sağın ismine. Belki SS almamıza gerek yok. Videoda vardır. Ben videoda şey yaparım. Belki arkadaş beni kaybı kazanır veya kaybeder derim. Ellerine sağlık deriz baba.
Evet. De Ligt'a. De Ligt hadi De Ligt. Abi ne yapıyorsunuz? Delirdiler. Abi hadi Guardiola. Oğlum. Roberto Carlos. Vay anasını be. Kral adam bu. Donnarumma. Ne yapıyor lan bu? Delirdi. Arkadaşlar adam arkadaşımız güzel oynuyor. Öyle diyeyim. Ama arası boş. Ve golümüzü atarız böyle. Attık golümüzü dakika 9. Owen. Aradan mükemmel gördüğüm Maradona ve Owen atıyor golünü. Efsaneler coşuyor yine. Haydi efsaneler. Nakamura. Figo. Figo. Lan oraya atmadım ki ben. Aa, Van Dijk, De Bruyne. Mbappe bende de var kardeş. Maradona. Yine Owen. Maradona. Owen'ı gördüm. Owen! Mükemmel gol be. Yine bir Galatasaraylı'yı her zamanki gibi yeniyoruz. Abi Galatasaraylılar neden böyle karşıma hep gelince yeniliyor? İnşallah arkadaşımız yani bağlantısı kopmaz çıkmaz inşallah. Yani şimdi bazı arkadaşlar çıkıyor. Böyle 2-0 oldu dakika falan. Tabi bilmiyorlar ya, belki ileride çevirirler ama umutları kalmıyor. Geçen de bir arkadaşımızı izlemişsinizdir belki videomuzu. Fener ağlama yazmış. Hani ismine. Delirdim. Ve adamı 3-1 yok ettik. Arkadaşımız iyi geldi. Messi'ye attı golü. Dakika 23. Evet arkadaş iyi oynuyor. Ama alacağız maçı ya. Sıkıntı yok. İnşallah tabi. Sonra pişman etmesin adam bize. <laughs> Hocam faul var bana faul var bak. Bana faul var. Gidiyorsun adama veriyorsun. Abi. Vur vur. De Ligt vur. De Ligt vur. Helal. Nakamura. Figo. Nakamura ya. Guardiola. Güzel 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 güzel. Hadi. Hadi. Hadi helal. Helal defans, hadi defans. Aa Davis ne yapıyorsun? Abi çok kötü bu arada. Adam çok iyi yani. İyi yani, o kadar baskı yapmama rağmen kaçıyor yani. Yine aralardan.
Yani bir oyuncusunu alıyor. Ben o kadar baskı yapmama rağmen benimkisiler hiçbiri alamıyor. Mor benim efsanevi takım anasını satayım. Benim ilk takımım olsa ben seni yok ederim tabi. Gel. Hadi. Haydi. Abi ne yapıyor? Donnarumma. İlk yarı büyük ihtimal 2-2 bitecek. İnşallah öyle de biter. Arkadaşımız iyi oynuyor. Nakamura hadi. Delight. Ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar. Arkadaşımız iyi oynuyor. Instası Bilal.Aksungur7. Tabii ben buna videoda olduğumu söylerim arkadaşa. Yani büyük ihtimalle yazarım, videoda olmak ister misin falan diye sorarım arkadaşa. Kendisi bilir. Arkadaşımız iyi oynuyor. Ellerine sağlık. Galatasaraylı. <laughs> İnşallah alırız maçı ya. Evet arkadaşlar, tekrardan maça geçelim. Evet, geç maçımıza devam. Owen. Olmadı. Burak Yılmaz time yapacağız. Herkes bilen bilir yani. İlk videomdan Burak Yılmaz. Biliyorsunuz. O ilk maçımda güzel goller attı. Yani adam da videoda atıyor bütün golleri ya. Adamda böyle bir sorun var. Bu arada Mbappe çok kötü geldi. Mbappe çok kötü vurdu. O yani gidebilirdi. Benim defans onu yakalayamayabilirdi yani. Owen'a doğru. Owen'un boyu kısa kardeşim. Van Dijk öküz gibi öküz. Aman adam deli gibi. Vur Deco. Deco. Ver pasını. Owen'a. Owen. Ah be Owen be. Ah be Owen be. Doğru düzgün pas verebilsem var ya. Maradona içeride bekliyor. Niye bu efsanelerin hepsi boyu küçük ya? <laughs> Evet hadi Davis. Davis. Haydi, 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 haydi. Alo. Bak yine aynısını yapıyor arkadaş. Hep arkadaş aynısını yapıyor.
Ondan hani bir oyuncunun ardına iki tane oyuncu yapıyoruz ve iki oyuncu alamıyor topu maalesef. Guardiola ver. İnternet bir tık kasıyor gibi. Evet. Ya arkadaşınınki ya da benimkisi değildir. Çünkü evde hiç kimse yok. Ama Türk Telekom'da maalesef böyle bir şey var. Evdeyken tekken bile amına kodumun pinki çok yüksek oluyor. Maalesef. Evet, Messi yine. Yine Messi. Allah'ım yarabbim. Şu adamı sevmiyorum ya. Sevmiyorum. Ronaldo gelsin kardeş. Haydi bakalım. Artık bir değişiklik yapalım ya. Evet. Mbappe'yi bir alalım artık. Owen'un süresi doldu gibi bir tık. Abi bu maçı aslında bırakmak istemiyorum. Aslında Burak Yılmaz'ı almak isterdim ama abi bırakmak istemiyorum bu maçı. Ondan ne yapsak şimdi? Abi GF olarak bunu buraya koysak. Oyuncu pozisyonları GF. Sol tarafa bunu koysak mı? Bebeto'yu böyle buraya koysak. Ronaldo'yu buraya koysak. Abi mükemmel olur bu arada. Ha dur, GF olmaz. GF olmaz. Aynen. Bir gol atıp maçı bitirmek istiyoruz. Aynen. Ama hadi ya, hadi ya. Bin kere haydi dedim ya. Kimi atar oradan bu arada. O adama güveniyorum ben. Baban da çok atıyordu yani. Videoda olmadığım zamanlar. Kimmich'le böyle şey zamanlarımda yani. Zamanlarında demişim yani. Böyle kornerden sonra atabilme şansı oluyordu yine Deco. Danilo. Danilo. Ver. Maradona koş. Maradona koş. Mbappe. Aa, salak. Salak ya salak. Salak. Vursana. Abi ayağını uzatacak. Adama bak. Geldi. Yine geldi. Guardiola ver. Bebeto ver. Koş. Koş Mbappe. Mbappe koş. Abi keşke Maradona'yı çıkarsaymışım. Maradona şu an hiçbir işe yaramıyor. Mbappe. Mbappe, Maradona'yı görmek istedim de Maradona'yı keşke görmeseydim.
90 artı 2. Hayır, hayır. Oh. Abi. Courtois helalsin. Ve maç bitiyor. Abi benim olan maçı kaybettim, o kadar diyeyim. İlk bir Galatasaraylı bir arkadaşımız, berabere kaldık. Yine yenemediler. Yine yenemediler maalesef. Yenseydi olurdu. Bir fotoğrafını çekelim. Ama olmadı bu. Olsun. Artık yapacak çare yok. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Discord adresimize, Discord'umuza da gelebilirsiniz. Hepinize Allah'a emanet. İyi günler dilerim. Bay bay.
She sniff Starstruck, that bitch starstruck. Yeah, she fucked up, wasted. Yeah, she laced it. She can taste it.